Ben size Hazarfen Ahmet Çelebi'yi anlatacağım. Hazarfen Ahmet Çelebi e, eski zamanlarda bir deney yaptığını biliyorsunuz hepiniz. İstanbul'dan uçtu kanat yapıp kuşlar gibi. Bu eskiden çok küçükken bir tane arkadaşıyla bir denize gitmiş. Çok sıcakmış hava o gün. Arkadaşına söylemiş, ben büyüyünce çok büyük bir adam olacağım demiş. Uçacağım demiş. Peki bunu nasıl yapacaksın demiş. Çalışarak yapacağım demiş. Sonra bu denizden şimdi en, e, en yüksek atlayan bunu e, yapacak demiş. Sonra bunlar e, atlama yarışı yapmış. dört beş kere denemiş. Kayaların üstünden atlamışlar. Sonra Hazarfen Ahmet Çelebi kazanmış bunu. Sonra yıllar geçmiş. Bu artık onun kafasına takmış, deneyler yapmış, kuşları inceliyormuş, e, kuşlarla nasıl güvercinlere bakıyormuş, kanatları ne kadar uzun, santimlerine kadar bakıyormuş. Sonra bu bir gün büyümüş, e, bilmiyorum yaşlarını ama birkaç yıl sonra e, bir odundan, tahtadan bir e, kanat gibi, kanat şeklinde bir şey yapmış. Sonra onun içine bez kumaş parçasına bir şeyler koymuş ama bunu sağlamlaştırmak için daha da sağlam olması gerekiyor. Çünkü uçması için. Sonra bu deneyler yapmış. Tabi o zamanlarda annesi babası yoktu. Ölmüştü. Bunu kendi başına yapmaya çalışıyor. Kendi imkanlarıyla yapıyordu. Bunun için de e, bu onları deneyler yaparak e, deneyler yaparak deniyordu. Sonra bir gün bunu yaptı ve tüm topluma örnek olarak başarının sırrını gösterdi. Bu kadar.
Aferin, aferin.
Ee, mesela Edison e, dokuz yüz doksan dokuz tane e, deneme yapmış ampulü bulmak için. Onların hep, he, hepsinde başarısız olmuş ama en sonunda e, şey bulmuş, bulmuş. Ya öğretmenim oldu.
Tamam.
Şimdi Edison hepimizin tanıdığı birisi, ampulü icat etti. E, birçok denemesinde başarısız oldu ama doksan dokuzuncu deneme, deney, denemesinde başarılı oldu. Ampulü icat etti. Sonra her, herkes ampulü öğrendi e, ve dünyamıza ışık getirdi.
Değil mi?
Edison.
Güzel. Aferin.
doksan dokuz değil.